Kışın ortası dediniz gibi zaten kimse girmez, kimsenin aklına da gelmez. İşte ben bir yere gittim hastam ben hastayım biraz. Sarılık hastalığından dolayı. Yani yaşlı hanım işte siz bir hafta boyunca denize gireceksiniz. Gün şey deniz. Güneş doğmadan. Ben de işte bu stratejiyi uyguluyorum. Bakalım. Doktor tavsiyesi değil yani değil Doktor mi? tavsiyesi değil yani hekim diyelim buna. Şifa bulmak <laughs> mı? Şifa bulmak niyetinde evet. Böyle, İki günüm kaldı beş gündür. Günde her sabahın köründe gelip gidiyorum işte. Zaten soğuktu nasıl bir duygu olacak ki? <gülüyor> <gülüyor> Kötü geçiyor daha doğrusu yani. Aynen mecbur tabii ya bu soğuğun ortasında zaten her gören kafayı mı yemiş diyor. <laughs>